Arkadaşlar merhaba. Şimdi biraz kendimden de bahsedeceğim ben. Ama şimdi ilk önce şey yapayım. Ben Batuhan. Benim birkaç tane videom vardı ama beni çok kişi tanıyor. Hatta çok az bir iki kişi tanıyordu. Belki de hiç tanıyan yoktu da neyse. Şimdi bu videodan çok önemli bir konuyu konuşacağız sizlerle. Konumuz ne biliyor musun? Aslında bunun sırdan mı? Tamam, sıkı durun söylüyorum. Nasıl rahat edebiliriz? Rahat bir şekilde şaka şaka saçmaladım biraz. Şimdi ben bir yere gideceğim. Işınlanacağız. Hazır mısınız? beş, dört, üç, iki, bir, üç, iki, bir. E, size verdiğim ışınlanma sözünü tuttum. Şimdi sizinle çok önemli bir konu, konu üzerine konuşacağız. İlk önce kendimi tanıtayım. Gerek buna kalmaz zaten. Bu arada her şeyimi paylaşmam. Bu gizliliğimin tek adımı sordum. Gerçi onu da söylemem gerekiyordu. Önceki videolarda söyledim zaten. Bölümdeki ne diye sorsanız bir şeydir de sormayacaksınız zaten. Şimdi biraz video hakkında konuşalım. Bir dakika, kafam karıştı benim. Video durdu. Konu neydi ya? Heh, bu arada yorumlar herkese açık. İsterseniz güzel yorumlar, isterseniz eleştirisel yorumlar yapabilirsiniz. Onun da ne olduğunu sormayın şimdi. Annelerinize babalarınıza sorarsınız da. Şimdi video... Bu arada tablet sınırlarınızı aşmayın. Yani bu videoyu büyükler de çocuklar da izleyebilir. Çocuklar için bebekler böyle internete girmesin. Tavsiye etmiyorum. Neyse ben bu konularda konuşmayayım, uzatmayayım. Şimdi anneler babalarımız tableti kısıtlıyor bize değil mi? Değil mi? Kısıtlıyorlar yani. Kısıtlamak dediğim ka- kastım şey. Hani mesela tablet süren şu kadar. Şu kadar bakabilirsin tablete. Ondan sonra tableti kısıtlarlar yani. Sınırlar koyarlar falan filan. Buna engel olmak isteyenler var mı? Yorumlara yazın. Bu arada bu bir karar videosu olacak. Sonraki videoda büyüklere sınır koymaktan konuşalım. Ondan sonra puzzle'ın yanlarından konuşalım. Bu arada aklı sesi belki duyan olmuştur. Bir dinlediğim.
Biraz sesler geliyor ya, annemle anneannemin. Siz onları takmayın. Şimdi ondan sonra ne istediğinizi yazacaksınız. Ben de çoğunlukla bakacağım. Çoğunluğun dediği neyse demokrasi yapıp yani çoğunluk ne derse o. Sonraki videomuzda onu yapacağım. Bu arada yorum falan hani yorumlarınız anneleriniz istemiyorsa filan izin vermiyorsa yapmayın. Yani öyle tehlikeli şeyler olabiliyor öyle. Ben öyle değilim de siz yine de bilemezsiniz. Bir de alışkanlık yaparsınız. Yoruma gerek yok ama yorum yaparsanız sevinirim. Beğeni atarsanız da sevinirim ama abone olmanıza gerek yok. Aboneye ihtiyacım yok benim. Like atarsanız da bir şey olmaz gerçi ama biraz yorumlara ihtiyacım var. Tamam mı? Yorumlara ihtiyacım var. Yoksa videolarım devam gelmez. Şimdi bu videomuzda karar biraz. Şimdi YouTube'a falan şey yapayım. Ben bu videoyu biraz kısa keseceğim bu arada. Şimdi dört dakika olmuş. Bakıyorum. Kayıttayım şu an. Ha. Mesela neyden konuşabiliriz? Ben merak ettiğim konular var mı? Siz hangi konuyu istersiniz? Onu konuşacağım. Yani beni ilk defa görenler çok aranızda. Zaten ben yani çok ünlü biri değilim. Videolarım tanınmaz falan. Belki videolarımı izleyenler belki bu videomu görürler de. Neyse umurumda değil benim videom şimdi. Birçok konudan konuşabiliriz yani. O size kalmış. Tamam mı? Bu arada bu videonun yaş sınırlaması olmayacak. Bu videolarımın bunun da yok. Yaş sınırlaması yok. Yorumlar da herkese açık. Tamam mı? Yorumlar herkese açık. O yüzden istediğiniz yorumu yapabilirsiniz. Abone olmak zorunda değilsiniz ama beğeni atarsanız ve yorum yaparsanız sevinirim. Yani o size kalmış. Zaten ben bir şey yapamam. Şimdi ben bu videoyu kaydedeyim. YouTube'a yollayayım. Sonra yorumlara bakın. Gö- gönderen olmazsa da işte ben aklımdaki bütün şeyleri yapacağım sırayla. Bu karar videosuydu. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar.